Evet, iyi akşamlar. Saatler, daha doğrusu saat 00.44. Ancak müsait olabildim. Alıştım da bu YouTube'a. Yani her gece bir video çekmeye. Hoşuma da gitmeye başladı. Yavaş yavaş şey oluyorum yani. Motive oluyorum çok. Evet, iyi akşamlar. Konu Ali Erbaş tabii. Şimdi bir kere şöyle söyleyelim. Kaç sene yaşamış Mustafa Kemal Atatürk? 81'de doğmuş. 19, 38, 57 sene yaşamış. 57 sene ömrünün hemen hemen üçte biri, 15 senesi falan da şeyde geçmiş veya işte dörtte bir diyelim. Hayatının büyük bir kısmı cephede geçmiş, savaşta geçmiş. Çadırda filan. Yani rahat yüzü görmemiş. Doğru dürüst yatakta bile yatmamış filan. Neyse. Bilseydi eğer bu bir Türk milletinin bu kadar böyle duyarsız olacağını bu Cumhuriyete karşı filan, belki de kurmazdı yani, ben size söyleyeyim. Aklına gelmemiştir yani. Hakikaten aklına gelmemiştir. Yani hani Cumhuriyet bir gün Cumhuriyete saldırılar olduğunda filan işte laik Cumhuriyete bu kadar sessiz kalacağını bilseydi insanların tepki vermeden, bilhassa bu muhalif kısmın, muhalif tuzu kuru kısmın, yani hep söylediğimiz senede 5 bayram, 5 milli bayram, bir de 10 Kasım'da sokağa çıkıp sonra bütün yıl yatan, hesapta Cumhuriyeti seven, Atatürkçü gözüken ama gık demeyen, tek kelime etmeyen bu kısmın böyle bu kadar çok olduğunu bilseydi. Çünkü abi doları olan para kazanıyor, arsası olan para kazanıyor. Şu devirde konuşuyoruz. Ülkenin %75'i sürünüyor. Geri kalanlar doları var kazanıyor, eurosu var kazanıyor. Öbürü arsa almış kazanıyor. Birisi daire almış şey oluyor, fiyatı artıyor kazanıyor. Yani her şekilde buradan kazanan, bu sistemle kazanan ciddi bir grup var. Ciddi milyonlar var yani para kazanan. Benim tahminimde bunlar muhalif gibi gözüküyorlar ama sonunda gidiyorlar AK Parti'ye oy veriyorlar. Bir daha böyle bir şey bulamazlar çünkü böyle bir kazanç kapısı bulamazlar. Ve konu bu değil tabii. Konu Ali Erbaş, o imam, ismini söylemek istemiyorum. Bir tane imam var. Halil galiba. Bu tip insanların Cumhuriyete böyle saldırılarını filan bilse de eğer, yani bir tahmin etti bunların böyle şeyler olacağını da, çünkü var eski sözlerinde yani o işte damarlarınızdaki asil kan, asil kan da mevcuttur filan diye. Ama artık o kan da değişti herhalde bazılarının damarında. Yani Cumhuriyet çocuklarını kastediyorum ben tabii. Şeyi kastetmiyorum yani, muhalif kısmı kastediyorum.
İşte damarınızda asil kan da mevcuttur der mesela. Demek kan da değişti. O kan asil değil veya. Çünkü insanlar çok tepkisiz ya. İnanılacak gibi değil yani. Hakikaten çok tepkisiz. Yani korkuyorlar açıkçası herkes bir cümle söylemekten. Çünkü Diyanet'in imamları da bir enteresan. Korumalarla geziyorlar sokaklarda. Çok rahat konuşuyor mesela o işte Halil adındaki Halil Bey diyelim o imam. Ali Erbaş enteresan bir adam. Hakikaten çok ilginç yani Ali Erbaş. Bir sürü şey söylüyor. Ne bileyim işte şurada mesela bir not almışım. Mesela ne bileyim diyor ki işte hiç bir sürü işte bu cuma namazı yok, cuma günleri tatil olsun diyor. Hadi tamam peki. Yok günaydın demeyin şunu deyin filan. O lafı 2 sene önce söylemiş. Şu anda tekrar gündeme geliyor. Bir anda ülke sürünürken zam üstüne zam, millet artık sokağa çıkamayacak. Yani yemek yiyemeyecek zaten, ev bulamıyorsun. Yani kiralamak anlamında söylüyorum. Barınma sorunu var, beslenme sorunu var. İki sorun zaten bir iktidarı götürmesi lazım normal bir ülkede yani. Barınma ve beslenme sorunu varsa. Ya hiç ben bir kere şey dediğini falan duymadım mesela Ali Erbaş'ın. Hani ağaç kesmeyin falan hiç demedi mesela bugüne kadar. Yani bu kadar yerli milli bir Diyanet Başkanı'nın hani şu akbelene dokunmayın, ağaçları kesmeyin, yazık bunlar 200-300 yıllık zeytin ağaçları. Bunlar yerli milli ağaç falan hiç demedi. Yazıktır, günahtır falan ben duymadım yani. İşte imar affı çıkarmayın falan da demedi mesela hiç. İnsanları betona sokmayın, imar aflarını çıkarmayın da dediğini görmedim. Ya israf hamamdır, bu kadar haramdır. Bu kadar israf etmeyin yani tabii iktidar tarafına söylüyorum. Veya da işte israf yapan muhaliflere. Hani şu makam arabalarınızı falan biraz azaltın. Böyle çok korumalarla gezmeyin. Böyle bir büyük saraylar yaptırmayın. Biraz kesin israftan. Bu kadar şey içinde yaşamayın ülke batmış vaziyetteyken dediğini de duymadım ben. Ama böyle maşallah cuma günü işte tatil olsun, pazar olmasın, cuma olsun. Yok günaydın demeyin, şunu deyin, bunu. Bunları konuşmayı seviyor. Şey de duymadım ben. Tecavüz, işte bu çocuk tecavüzleriyle ilgili, erken yaşta evlendirmelerle ilgili falan da pek bir şey söylediğini duymadım. Sonuçta bugün artık şey bile isyan etti. AKP'nin çok eski AKP'nin kurucularından, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yakınındaki insanlardan, eski milletvekili, uzun yıllar milletvekili yapan Metin Külünk bile isyan etti buna. Hatta bunları sordu bugün kendisine. O iddiaları gündeme getirdi yani. Mesela dedi ki 2023 Türkiye'sinde Evet, mesela şu soru şu. Bu Diyanet İşleri Başkanı'nın 2023 Türkiye'sinde hala bu gibi konularla tartışılmasını isteyenler kim diyor yani. Evet, bu çok şey bir soru yani. Yani en şey olarak zarif ve kibar soruyor yani çok. Sonuçta soru AK Parti ekibini ilgilendirdiği için hani kibar bir üslupla soruyor. Yani diyor niye 2023 Türkiye'sinde biz bu konuları konuşuyoruz şu anda diyor yani. Bugün taksilere zam geldi mesela. Ben de ilk zamlı taksiye bindim. Şoför anlattı. Herkesle birbirimize girdik diyor. Her yolcuyla birbirimize girdik diyor. Yuh bu kadar zam olur mu? Şöyle olur mu filan. Tabii şoför de sinirli, haklı, diyor ki yani akaryakıta zam geliyor, ağzını açmıyor millet diyor. İşte şeye zam geliyor, bilmem süt ürünlerine zam geliyor, ağzını açmıyor. Ekmeğe zam geliyor, ağzını açmıyor. Kiralar muazzam arttı. Yani kiralık ev bulunmuyor. Bulunan eve girilmiyor. Hiçbir şeyde millet ağzını açmıyor maşallah. Sadece takside ağzını açıyor diyor. Şoför en az 3-4 tane müşteriyle kavga etmiş. Ve çok gergindi şoför diyor. Dedim haklısın çünkü bu insanlar ucu dokununca anlarlar. Yani o mutlaka taksiye binip işte indi bindi 70 lira veren veya işte zamla ödeyen ilk kimse o ödeyenler ilk defa orada fark etmişler belki de ülkede bir tuhaflık olduğunu. Çünkü insanlar çok rahat yaşayanlar var. Farkında değiller yani Türkiye'nin durumunun. Hala işte Yunan adalarındaki karidesle Bodrum'daki işte ne bileyim Marmaris'teki karidesin fiyatını karşılayacak analizler yapıyor millet hala yani. Hala işin orasında yani. Ya ben geçen gün yarım 500 diyor, deniyor ya 0,5 deniyor su. 5 tane su aldım. 45 lira dedi adam ya. 5 tane 0,5 su. 45 lira dedi. Normal marketteki tekel işte. Tekel marketlerden yani. Yani yarım litre su 9 lira olmuş. 8'e de satan var, 7'ye de var ama ben 9'a rastladım yani. Şimdi kimse bir şeyin farkında değil. İlk defa bugün takside ucu bir kısma dokundu. Aa demişler ne kadar pahalı taksi. Pahalı olacak tabii taksi. Her şey pahalı olunca taksi mi şey? Gaza, benzine, motorine gelen zamları söylemeye gerek var mı yani? Sadece seçim günü yani o işte seçimin günü olan benzin zammı şu anda bakıyorsunuz 10 lira falan fark ediyor yani. Belki daha da fazla hatta. Şimdi hatırlamıyorum yani o zamanlar kaçtı benzin? Yani ya iki misli oldu ya 10-12 lira falan fark etti. O zamanki benzinle şimdiki benzin arasındaki fark. Motorini aynı. Mazot aynı. Ama tabii taksiye gelince diyorlar ki niye taksi zam yapıyor? Orada fark ediyor. Türkiye'de bir sistem var. Bir şey var yani. Türkiye'de insanlar ucu kendine dokununca ancak anlıyorlar ve o zaman tepki koyuyorlar. Yani bugün bütün Türkiye'nin suyu kesilse kimse ağzını açmaz ama mesela Muğla'da yaşayanların suyu kesilsin, Muğla'da su kesilsin, isyan ederler. Ne oldu ya bu? 2023'te su kesilir mi derler. Ya kardeşim mesela 300 gündür Türkiye'nin 20 ilinde su yok. O onu ilgilendirmez. O sadece kendi bölgesine bakar.
Veya elektrik her yerde kesilir, kimse bir şey demez ama ne zaman elektrik Ege'nin bir köyünde kesilir, ortalık birbirine gelir. Vay efendim elektrik kesiliyor, böyle şey olur mu bilmem ne, şu bu, vergilerimiz nereye gidiyor? Ya kardeşim biraz Türkiye'yi takip edin. Herkes oturduğu bölgeyi takip ediyor ya. Şimdi böyle bir gündemde Cuma günü mü olsun tatil, onu konuşuyoruz. Veya işte günaydın yerine ne diyelim diye. Ya millet birbirine küfür edecekmiş gibi bakıyor sokakta. Birine günaydın diye kavga edecek hale geliyorsunuz. Herkes çok gergin zaten. Metin Külünk diyor ki bunlar niye şimdi tartışılıyor diyor. Bence de doğru söylüyor yani. Uzun bugün sorduğu sualler filan. Ve işte Diyanet'teki bazı tarikatçı üst düzey atamaların tarikat ve cemaat bağlantılı olduğunu filan söylüyor. Doğru mu bunlar diyor veya işte bunlarla ilgili bilgi verir misiniz diyor. Hatta aramış bulamamış, yardımcısıyla konuşmuş galiba. AK Parti ekibi bile artık Ali Erbaş'tan rahatsız olmaya başladı. İmam hakkında zaten suç duyurusunda bulundu bir sürü insan. Diyanet soruşturma başlatmış galiba. Ya resmen imam şey yapıyor ya yani. Ben anlamıyorum yani. Resmen racon kesiyor. Kabadayı gibi ya. İmam kabadayı olur mu ya? Adı üstünde imam yani, Allah bile bıktı bunlardan, sıkıldı ya. Ben size söyleyeyim yani. Her dakika Allah'ın adını kullanıp insanları tehdit eden var. Allah'ın adını kullanıp insanlara hakaret eden var. Allah'ın adını kullanıp insanlara küfür eden var. Ya Allah bile bıktı bunlardan ya. Sıkıldı. Nasıl insanlar bunlar ya? Kabadayı, imam kabadayı. Böyle bir şey olur mu ya? İmamın şey olması lazım, birleştirici, işte insanları huzurlu, nüktedan, gerginlik önleyici filan tipte olması lazım imamların. Bunlar kabadayı gibi posta koyuyorlar insanlara yani. Ama mesela bu akşam maçlar vardı. Böyle bir gündemde. Bakın şimdi sosyal medyada gündeme. Eğer 20 madde varsa 10 tanesi maçla ilgili yani. Kimsenin umurunda değil bu arada Türkiye'de olan bitenler yani. Mesela bugün bir yerde dedi ki birisi bir hakem için hangi kritere göre atanıyor mesela bu hakemler dedi. Çok basit. Türkiye'de bir kriter var zaten. İki tane kriter yok ki. Yani hani futboldan girdik de futboldan söylüyorum. Mesela Demirören, Gümüşdağ filan hangi kritere göre atanıyorsa hakem de o kritere göre atanıyor yani. Yani Kızılay Başkanı hangi kritere göre atanıyor Kızılay'ın başına? Veya Boğaziçi Üniversitesi'nin rektörü. Mesela. Hakemler de o kritere göre atanıyor. Tek bir kriter var Türkiye'de zaten yani. Başka bir kriter yok ki. Mesela Davutoğlu Dışişleri Bakanlığı zamanında ya selam verecek komşu bırakmadı ya. Kimseyle selamlaşamıyorduk yani. Bütün komşularla kavgalıydık yani. Ya ben bir turist murist gördüğüm zaman soruyordum, siz hangi ülkedensiniz? Şuradan. Yok dedim, sizle aramız değildi, selam vermiyorum. Başım belaya girmesin <laughs> falan diyordum ya. O hale gelmişti yani. Ya selam verecek komşu bırakmadı. Dışişleri Bakanı dedik herhalde bir daha bakanlık yapmaz.
Yani bu son bakanlığı olur. Başbakan oldu. Yani şaka gibi ya. Diyorsunuz ki bundan daha kötü Dışişleri Bakanlığı yapılmaz herhalde, bir daha bakanlık yaptırmazlar diyorsunuz. Hayır, başbakan oluyor. Mesela Binali Yıldırım hangi kritere göre başbakan oldu? Yani niye Binali Yıldırım başbakan yapıldı? Bu maçın hakemi de onun için atanıyor. Yani onu merak etmezler. Binali Bey'in niye hangi kritere göre atandığını kimse merak etmez. Davutoğlu'nun. Nebati'nin hangi kritere göre Ekonomi Bakanı olduğunu kimse merak etmez. Yiğit Bulut'un hangi kritere göre dolar 1 olursa 1 olacak, 3 olursa yüzüme tükürün diyen insan danışman şu anda. Ekonomi danışmanı yani. Dolar olmuş 28 filan. Yani 1 olacak demişti, 28 oldu. 3 olursa yüzüme tükürün dedi. Yani bırakın şeyi filan, hani tükürüğü yüzümüzü. Ya hala danışman olmaması lazım yani bir insanın. Şimdi bunlar hangi kritere göre atanıyor? Yani Yiğit Bey hangi kritere göre danışman? Bay Nebati hangi <laughs> kritere göre Ekonomi Bakanı? Şimdiki Futbol Federasyonu Başkanı hangi kritere göre atanıyor? Rektör, TÜBİTAK Başkanı, Banka Yönetim Kurulu üyesi. Yani buralara hangi kritere göre atanıyorsa hakemler de bu kritere göre atanıyor. Bu kadar basit. Ama bunu konuşmayı seviyoruz. Diğerlerini sevmiyoruz yani. Vallahi Allah bile bıktı sıkıldı. Ben size söyleyeyim bu Diyanet İşleri Başkanı'ndan ve bu tip konuşmalardan. Ya demiş pişman olmuştur yani. Ben size söyleyeyim. Yani uzatmak da istemiyorum. Çünkü her akşam konuşuyoruz. Hep benim böyle söylediklerimden bazen benim de çok hoşuma giden bölümler vardır. Sağ olsunlar bizim medyada %5 hariç benden hoşlanmaz insanlar yani. Bunu biliyorum niye hoşlanmadıklarını yani. Futbol medyasını saymıyorum yani. Genel olarak söylüyorum. Bilmiyorum yani. Şey gelmiyoruz insanlara, sevimli gelmiyoruz. Onun için benim yazdığım yazılardaki bir sürü bölüm yok sayılmıştır yani. İnsanlar alıp bir yere koymazlar o yazıyı yani. Ama mesela sonra Yavuz Donat gidip bana Van'da bir yazı yazar. Yavuz Donat'la da bir sorunum yok yani. O tip yazılar yazdığı için söylüyorum. Mesela der ki işte Muş'a girdim, başka bir Muş gördüm. İnsanlar çok mutlu. Esnaf güler yüzlü. Kepenkler erken açılıyor. Sokaklar dolu. Millet neşeli falan böyle tasvirler yapar. Bunları alıp manşet yaparlar mesela. Ama bizim yazılardan hiçbir şey seçmezler nedense ki. Gerçi ben de esasında bundan rahatsız da olmuyorum yani. Hoşuma da gidiyor. Şimdi mesela sen 100 yıl önce 100 yılın daha iyisini çıkar. Mesela şu bölüm. O seni Orta Doğu'dan çıkarsın. Sen 100 yıl sonra Orta Doğu'yu ülkeye sok mesela yani.
Seni Orta Doğu'dan çıkartana ayyaş de, seni Orta Doğu ülkeye sokanı baş tacı et ya. Böyle bir şey olur mu yani ya? Yani devamı da var. Doğduğun yaşadığın ülkede mülteci ol. Tinerci muamelesi gör. Resmen. Tinerci muamelesi görüyorsun yani. Taksi duruyor, diyor ki mesela, hadi ben esmerim falan da sakal uzadığı zaman da haftada bir kesiyorum ben. Uzadığı zaman da hani belki bizi diyorum Orta Doğu'dan falan zanneder. Ben söylüyorum yani selamünaleyküm falan diyorum yani. Hani belki bir şey oluruz diye. Iraklı falan, Lübnanlı zanneder de daha çabuk alır taksiye diye. Konuşmalarını görüyorum. Nereye gidiyorsun diyor mesela Türk olduğunu ortaya çıkınca yani. Tinerci muamelesi görüyorsun kendi ülkende yani. Ev tutacaksın, emlakçı arıyorsun, Türk müsünüz diyor. Emlakçı diyor bunu, Türk emlakçı. Çünkü o kadar çok yabancılarla iş yapıyor ki Türk geldiği zaman istemiyor da Türk'ü. Çünkü hem yabancı hem Türk ev sahibi Türk istemiyorlar. Yabancı da istemiyor Türk. Türk de Türk istemiyor yani. <laughs> Türk arayınca şey gibi oluyorsun ya. Türk müsün? Sıkılıyorlar yani. Mesela Danimarkalı falan olsan çok memnun kalıyor emlakçı yani. Ne güzel evi kiralayan Katarlı, tutan Danimarkalı mesela veya kiralayan Lübnanlı, tutan Birleşik Arap Emirlikleri'nden. Ne mutlu bir ekip yani. Yani futbol takımında yabancıya sınır koyuyorsun. 8 yabancı oynayacak diyorsun. Ama mesela bir apartmanda 40 tane var. Bunun 29'u falan yabancı. Oraya bir sınır koyamıyorsun yani. Koysana peki bir sınır apartmanlara, AVM'lere, rezidanslara. Onda bir yabancı olma sınırı olacak. Geri kalan Türk olacak. Koyamıyorsun. İstediğin kadar yabancı gelip daire alabiliyor. Bir rezidansın 1000 dairesi varsa binini de bir yabancı alabiliyor. Peki o zaman niye 11 kişilik takımda 11 tane yabancı oynamıyor da 3 Türk sokuyorsun? Bunun sebebi ne? Onun da var sebebi tabii. O da şu. 3 Türk oldu mu işte her takımda 20 takım var. 60 Türk oluyor. İkişer tane yedek 100 Türk oluyor. 100 Türk minimum 3 milyon dolardan kosan Türk olduğu için kıymetli de oyuncu yani. Aynı bek, sağ bek yabancı olduğu zaman 5 lira ise Türk olduğu zaman 15 lira oluyor. Sen 15 lira kötü bir sağ bek alıyorsun. Türk olup çünkü Türk mecbur oynatman lazım belli mevkilerde. Ondan 5 misli sağ beki eğer yabancıysa onun 5'te biri fiyatını alıyorsun yani. Koysana şu apartmanlara, evlere yabancı sınırı, ev sahibi sınırı, yabancı kiracı sınırı. Şeye kolay tabii. Futbol takımına yabancı sınırı koymak kolay. Ayrıca 100 yıl önce sana Yüce Türk milleti deniyordu. Yüce deniyor. Yüceydin sen yani 100 yıl önce. Şimdi çürük oldun, sürtük oldun, Türktün, Türkiye'li oldun, milletken zillet oldun. Ha, iki laf edince de vatan haini, ırkçı, faşist oluyoruz ya. Böyle bir şey olur mu ya? <laughs> Ya ayıp ya. Ben size söyleyeyim yani.
Yani kendi ülkende mülteci gibi yaşayacaksın. Mültecilere laf edince de ırkçı diyorlar ya, faşist diyorlar ya. Vay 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 vay. En son bölüme şeye bıraktım. Şimdi bu yeni moda çıktı. Diyorlar ki YouTube yapıp yapacak, iş bulamıyor, para kazanacak filan. Yani herkes bundan nasibini alıyor, ben de alıyorum yani. Onu da şöyle söyleyeyim. Bak kardeşim, ben de hep söylüyorum. Hoşuma da gitmiyor ama bir daha söyleyeyim. Ben de 4,5-5 lisan var. Üstelik o buçuklar yani. 4 tam, 2 de buçuk var. O buçuklar filan da Türkiye'deki bir sürü vekilin Türkçesinden filan daha iyi yani. Öyle söyleyeyim. Ben dün Avrupa'nın neresine bile bıraksan ben iş yaparım yani. Bir kere turizm işi yapmışım 20 yıl Roma'da. Orada bilinen turizmcilerden biriyim. Yani varsa tanıdığın sor. Ben nerede şey yapsam bir kere para kazanırım yani. Bu kadar lisanla. Hele turizm işi yapıyorsan. İtalya'da güzel sanatlar okumuşum. Bu da önemli. Yani orayı da biliyorum anlamında söylüyorum. Ben zaten tercihimi buradan kullanmışım. Buraya gelmişim yani. Zaten para kazanmak istesem oraya giderim. Bir 5 sene daha. Hani nasıl yabancı futbolcular mesela Almanya'da, İngiltere'de futbol hayatı bitmeye yakın. Ne bileyim işte Türkiye'ye geliyorlar. En son da Arabistan'a gidiyorlar mesela. Hani en son bir de o, hadi daha sonra Çin var filan. Her zaman bir yer bulursun yani iş yapacak. İyi futbolcuysa hep bir yerde bir şey buluyor yani. 35'inde buraya geliyor, 37'de Arabistan'a gidiyor, 38'de Çin'e gidiyor. Daha sonra belki Amerika'ya gidiyor filan. Neyse. Ben de şu yaşta da gitsem Roma'da iş bulurum, merak etme yani. Para da kazanırım orada. Üstelik euro kazanırım. Üstelik ben orada kazanacağım paranın onda birini sana söylesem, yani bu bana laf edenlere söylesem, hani beğenmiyorsan bu ülkeyi oraya git falan diyorlar. Bütün sülaleni toplayıp gidersin yani. Yani ben orada bir haftada kaç para kazanacağımı sana söylesem, bantı kapatır, yani videoyu kapatır o sırada o lafı kaç para kazandığımı duyunca bütün sülaleni oraya gidersin yani. Bir daha da Türkiye'nin üstünden bile geçmezsin uçakla yani. Bir kere kimle konuştuğunu bileceksin bu şeyse. YouTube'dan para kazanacakmışız, aç kalmışız filan falan. Biz dünyaya pizzacı olmaya mı geldim ben yani? Benim işim pizzacı olmak mı yani? Tamam, dükkanı iş yapıyor. Bu işi iyi adamlar bulduk çalışan. İş yapıyoruz yani. Mutfak iyi çünkü. Ha, para kazanmıyoruz. Kazanmayacağız da yani. Belki iş yaparken batacağız. Artık sistem ona doğru gidiyor. Bugün Maliye Bakanı'nı dinledim ben. Ekonomi Bakanı'nı. Anladım ki işin çoğaldıkça hoşuna gidecek. Ah şimdi belki öbür ay kazanırım diyeceksin. Daha da çoğaldıkça daha da hoşuna gidecek. Benim anladığım.
Kapılarda insanlar duracak. Şu anda bazen bir kişilik yer olmuyor bizim dükkanda. Artık bu ay kazanacağız diye diye bir gün en çok iş yaptığında batacaksın. Türkiye'nin sistemi buna gidiyor yani. Benim orada uğraşmamın sebebi hani çorba kaynarsa rahat yazı yazarız falan diye. Çünkü medyadan da para kazanmak zor bu dönemde yani. Her sponsor bir şart koşuyor. Yok o konuyu konuşma, bunu konuşma, yok şunu konuşma filan. O yüzden rahat edelim diye orada bir çorba kapısı, çorba kaynasın diye bir kapı açtık yani. Yoksa niyetimiz yani şey değil. Zengin olmak değil. Ben medyada kalmak istiyorum. Çok açık söylüyorum size yani. Bunda bir şey yok. YouTube'dan da kazanırsak ne güzel yani. O başka bir konu. Ama böyle insanları geçireceğiniz zaman, hakaret etmek istediğiniz zaman karşıdaki adamın bir bak seviyesine, ona göre konuş yani. Sen beni paraşütle Avrupa'daki hangi şehre atarsan at, ben orada para kazanırım. Kafana takma yani. Burada kalıyorsam başka sebeplerden kalıyorum yani. Böyle bir dönemde ülkenin dışında yaşamak istemiyorum. Oradan tweet atmak istemiyorum. Oradan yazı yazmak istemiyorum. Ben böyle öğrendim yani. Yanlış olabilir, şey olabilir. Diyorlar ki Atatürk'e sığınıp konuşuyorsun tek yine filan arada bir. E tamam, ne güzel. Allah'a sığınıp ezan bayrak bakara makara deyip iki rekat kılıp ülkeyi soyup soğana çevirmekten daha iyi değil mi yani? Ondan daha mı kötü yani bu? Atatürk'e sığınıp yazıp konuşuyormuşum. İşte bugün de söyledik mesela birkaç şey. E tamam. Ne var bunda? Şeyden daha iyi. Allah'a dine sığınıp ezan bayrak vatan matan deyip her dakika dümenden herkesin önünde iki rekat kılıp videoda yayınlayıp ülkeyi soyup soğana çevirmekten daha ahlaklıca, daha gurur verici, daha iyi bir şey yani bence. Daha en azından daha zarif, daha kibar, daha şerefli bir iş yani. Atatürk'e sığınıp yazıp konuşmak yani. Hem şerefli, hem onurlu, hem düzgün, hem şey bir iş yani. Gurur verici bir şey yani. Öbürüne bakarsan. Tekrar söyleyeyim, sıkılacaksın ama Allah'a sığınıp ezan bayrak, vatan, yok ezan susmaz, bayrak inmez, vatan bölünmez. Bizce de öyle. Biz de aynı fikirdeyiz. Merak etmeyin. Ama bizim dükkana peynir aldığımız zaman veya bir şey alacağımız zaman para ödeyeceğimiz zaman adama şey diyemiyorsun. Peynirci parayı ödediğinde işte ezan susmaz, bayrak inmez, vatan bölünmez demiyorsun yani. Onu desen de adam senden parasını alıyor ya. Bizim iş kolunda öyle bir şey yok. Keşke biz de sizin gibi olsak yani. Peynir alıp abi ezan susmaz desek ödemesek. Sucuk işte bilmem ne brezola filan alıp hamur mamur un alıp ona da şey desek vatan bölünmez, bu bayrak inmez filan, ona da ödemesek. Böyle bir sistem yok bizde. Biz paramızı ödüyoruz.
Evet, Atatürk'e sığınıp yazmak iyi bir şey değil tabii bence de, sık pırt, zırt pırt Atatürk adı almak. Çünkü biz Atatürk'le büyüyen bir nesil değiliz yani. Bize kızarlardı eskiden. Atatürk Cumhuriyet adını almadan büyüdük biz. Gerek yoktu zaten yani. Çok da alırsan ağzına kızardı anamız, babamız, abilerimiz, ablalarımız yani. Sus, ne ya devamlı Atatürk Cumhuriyet diyorsun derlerdi. Ha şimdi alıyoruz. Şimdi gerek olduğu için alıyoruz. Ama yine de Atatürk'e sığınıp yazmak, Allah'a sığınıp ezan bayrak, vatan, millet yok işte bakara makara deyip iki rekat kılıp ülkeyi soyup soğana çevirmekten daha onurludur, daha şereflidir, daha ahlaklı bir şeydir, daha iyi bir şeydir. Allah'ın da daha kabul edeceği bir şeydir yani. İyi akşamlar diliyorum.